Bismillahirrahmanirrahim. Büyü, büyücü ile ilgili ayet mealleri. Bakara suresi yüz ikinci ayet. Onlar Süleyman'ın saltanatı aleyhinde şeytanların uydurduğu yalanlara uydular. Oysa Süleyman hiçbir zaman kafir olmadı. Lakin şeytanlar kafir oldular. Çünkü onlar insanlara büyü yapmayı ve Babil'de Harut ile Marut isimli iki meleğe indirilen bilgileri öğretiyorlardı. Halbuki o iki melek, biz ancak imtihan için gönderildik. Sakın öğrettiğimiz bilgileri büyü yapmada kullanıp da kafir olma demeden hiç kimseye bir şey öğretmezlerdi. Onlar ise bu iki melekten karı ile kocanın arasını ayıracak şeyler öğreniyorlardı. Onlar Allah'ın izni olmadıkça o büyü ile hiç kimseye zarar veremezler. Fakat onlar kendilerine fayda değil, zarar verecek şeyi belliyorlardı. Elbette onlar büyüyü satın alan kimselerin ahirette hiçbir nasibi olmadığını da çok iyi biliyorlardı. Karşılığında kendilerini sattıkları şey ne kötüdür. Keşke bunu bilselerdi. Maide suresi yüz onuncu ayet. O zaman Allah şöyle buyuracak. Ey Meryem oğlu İsa, sana ve annene olan nimetimi hatırla. Hani seni Ruhul Kudüs ile desteklemiştim de hem beşikte hem yetişkin haldeyken insanlarla konuşurdun. Sana yazı yazmayı, hikmeti, Tevrat ve İncil'i öğretmiştim. Hani benim iznimle çamurdan kuş suretinde bir varlık yapıyor, ona üflüyor, o da yine benim iznimle gerçek kuş oluyordu. Benim iznimle anadan doğma körü ve teni alacalıyı iyileştiriyor, yine benim iznimle ölüleri diriltiyordun. Bir vakitte İsrailoğullarının öldürme kastıyla sana uzanan ellerini geri çekmiştim. Kendilerine apaçık deliller ve mucizeler getirmiştin de aralarında küfür içinde boğulup gidenler bu düpedüz büyüden başka bir şey değil demişlerdi. En'am suresi yedinci ayet. Resulüm, şayet sana kağıt üzerine yazılmış bir kitap gönderseydik de onu elleriyle tutmuş olsalardı, o küfürlerinde diretenler yine de bu olsa olsa apaçık bir büyüdür derlerdi. Araf suresi yüz dokuz ve yüz on altıncı ayetler. Firavun'un kavminin ileri gelen yetkilileri konuyu aralarında müzakere edip şöyle dediler. Bu gerçekten de çok mahir, çok usta bir sihirbaz. Musa da siz atın dedi. Sihirbazlar son hazırlıklarını yapıp ellerindeki büyü aletlerini yere atınca orada bulunan herkesin gözünü boyadılar. Onları korkudan dehşete düşürdüler ve böylece büyük bir sihir gösterisi yaptılar. Yunus suresi iki, yetmiş yedi, yetmiş dokuz ve seksen birinci ayetler. Kendi içlerinden birisine insanları azap ile uyar, iman edenlere de dürüstlükleri ve iyi işler yapmaları sebebiyle kendileri için Rableri katında ötekilerini geçen emin bir makam olduğunu müjdele diye vahyetmemiz onların çok tuhafına mı gitti ki kafirler kalkıp besbelli ki bu adam sihirbazın teki diyorlar. Musa şöyle dedi: size gelmiş bulunan gerçek hakkında böyle mi diyorsunuz? Bu bir sihir midir? Oysa sihirbazlar asla başarıya eremezler. Firavun bütün usta sihirbazları toplayıp bana getirin diye emretti. Sihirbazlar hünerlerini ortaya koyunca Musa, sizin yaptığınız sihrin ta kendisidir. Allah onu mutlaka boşa çıkaracaktır.
Çünkü Allah bozguncuların işini düzeltmez. Hud suresi yedinci ayet. Sizi imtihan edip hanginizin daha güzel amel işleyeceğini ortaya çıkarmak için gökleri ve yeri altı günde yaratan O'dur. Arşı ise daha önce su üzerindeydi. Buna rağmen şayet siz öldükten sonra kesinlikle diriltileceksiniz diyecek olsan, inkara saplananlar muhakkak bu düpedüz bir büyüden başka bir şey değil derler. Hicr suresi on beşinci ayet. Hiç şüphesiz galiba gözümüz bağlandı, daha doğrusu biz büyülendik derler. İsra suresi kırk yedi ve yüz birinci ayetler. Seni dinlerken aslında biz onların neye kulak kesildiklerini, kendi aralarında fısıldaşırlarken de o zalimlerin birbirlerine eğer Muhammed'e uyarsanız siz ancak düpedüz büyülenmiş bir adamın ardından gitmiş olacaksınız dediklerini biz çok iyi biliyoruz. Biz Musa'ya apaçık dokuz mucize vermiştik. İşte İsrailoğullarına sor. Musa onlara geldiğinde Firavun, ey Musa ben senin kesinlikle büyülenmiş biri olduğunu zannediyorum demişti. Taha suresi elli yedi, elli sekiz, altmış üç, altmış altı, altmış dokuz, yetmiş ve yetmiş üçüncü ayetler. De ki Musa yaptığın büyü ile bizi yurdumuzdan çıkarmak için mi geldin? Madem öyle biz de sana onun benzeri bir büyü ile karşı koyacağız. Öyleyse sen aramızda sonradan katılmaktan geri caymayacağımız bir buluşma vakti ayarla da düz ve genişlik bir alanda karşılaşıp kozlarımızı paylaşalım. Şöyle dediler, bakın bu ikisi var ya, bunlar birer sihirbazdır. Sihirleriyle sizi yurdunuzdan sürüp çıkarmak ve benimsediğiniz ideal hayat tarzınızı yok etmek istiyorlar. Musa, hayır önce siz atın dedi. Attılar. Bir de baktı ki sihirleri sayesinde onların ipleri ve değnekleri kendisine gerçekten koşuyor gibi görünüyor. Sağ elinde tuttuğun asayı yere at da onların yaptıklarını yalayıp yutuversin. Çünkü onların bütün yaptıkları sihirbaz oyunundan ibarettir. Sihirbaz ise nereye varsa ne yapsa başarılı olamaz. Bunun üzerine sihirbazlar secdeye kapandılar. Harun ile Musa'nın Rabbine iman ettik dediler. Şüphesiz biz Rabbimize iman ettik. Onun hatalarımızı ve bu arada bize zorla yaptırdığın sihir günahını bağışlayacağını umuyoruz. Allah'ın vereceği mükafat seninkinden daha hayırlı, cezası da seninkinden daha devamlıdır. Furkan suresi sekizinci ayet. Yahut kendisine bir hazine verilseydi veya kendisinin zahmetsizce yiyip içeceği, geçimini temin edeceği bir bahçesi olsaydı, bu zalimler müminlere de siz başka değil gerçekten büyülenmiş bir adamın peşine düşmüşsünüz dediler. Şuara suresi otuz dört, kırk bir, kırk altı, kırk dokuz ve yüz elli üçüncü ayetler. Firavun meseleyi etrafındaki ileri gelenlere sundu. Bu gerçekten işini çok iyi bilen usta bir sihirbaz. Sihirbazlar Firavun'a gelip Eğer üstün gelen biz olursak herhalde bize bir mükafat verilir dediler. Gerçeği fark eden sihirbazlar derhal secdeye kapandılar. Firavun hiddetle, demek ben size izin vermeden ona iman ettiniz ha? Meğer size sihiri öğreten ustanız oymuş ama size ne yapacağımı yakında bileceksiniz. Ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama keseceğim ve hepinizi mutlaka asacağım diye bağırdı. Onlar şöyle karşılık verdiler. Sen gerçekten iyice büyülenmiş birisin. Neml suresi on üçüncü ayet. Nihayet mucizelerimiz gerçeği tüm açıklığıyla gösterici deliller olarak onlara gelince bunlar düpedüz bir büyüdür dediler. Kasas suresi otuz altıncı ayet. Musa onlara apaçık mucizelerimizle gelince bunlar Allah adına uydurulmuş parlak bir sihirden başka bir şey değil. Hem biz önceden yaşayıp gitmiş atalarımız zamanında böyle bir şeyin söz konusu edildiğini hiç duymadık dediler. Sebe suresi kırk üçüncü ayet. Onlara apaçık ayetlerimiz okunduğu zaman bu başka değil, sırf sizi atalarınızın taptıkları putlardan vazgeçirmek isteyen bir adam demişlerdi. Yine Kur'an diye okuduğu şey uydurulmuş bir yalandan başka bir şey değil demişlerdi. Kendilerine gerçek geldiğinde o kafirler düpedüz bir büyü dediler. Saffat suresi on beşinci ayet. Diyorlar ki bu Kur'an başka değil düpedüz bir büyü. Mü'min suresi yirmi dördüncü ayet. Firavun'a, Haman'a ve Karun'a ama onlar Musa için bu bir sihirbaz, büyük bir yalancı dediler. Zuhruf suresi otuz ve kırk dokuzuncu ayetler. Fakat gerçeği tüm açıklığıyla ortaya koyan ayetlerimiz kendilerine ulaşınca bu bir büyü, biz onu kesinlikle inkar ediyoruz dediler. Onlar da tepelerine çöken her belanın ardından Musa'ya gelip ey sihirbaz, sana verdiği sözünün gerçeği olarak bizim için Rabbine dua et de bizi bağışlasın, söz veriyoruz, biz artık kesinlikle doğru yola geleceğiz diyorlardı. Ahkaf suresi yedinci ayet. Onlara ayetlerimiz açık açık okunduğunda içlerinden inkara saplananlar kendilerine ulaşan Kur'an hakkında bu düpedüz bir büyü dediler. Zariyat suresi otuz dokuz ve elli ikinci ayetler. Firavun ise var gücüyle ve bütün ordusuyla gerçeğe sırtını dönmüş ve bu Musa'ya bir sihirbaz veya delinin biri demişti. Şimdi olduğu gibi bunlardan öncekilere de ne zaman bir peygamber geldiyse mutlaka onun için bu ya bir sihirbaz veya delinin biri demişlerdi. Tur suresi on beşinci ayet. Peki söyleyin bakalım, Kur'an'a sihir dediğiniz gibi bu da mı bir sihir? Yoksa siz hala ateşi görmüyor musunuz? Kamer suresi ikinci ayet. Fakat müşrikler ne zaman bir mucize görseler sırtlarını döner ve bu öteden beri süre gelen kuvvetli bir büyüdür derler. Saf suresi altıncı ayet. Meryem oğlu İsa da ey İsrailoğulları, ben size Allah tarafından gönderilmiş bir peygamberim. Daha önce inen Tevrat'ı doğrulamak ve benden sonra gelecek Ahmet adındaki bir peygamberi müjdelemek üzere geldim demişti. Fakat o müjdelenen peygamber kendilerine apaçık deliller getirince bu düpedüz büyü dediler. Müdessir suresi yirmi dördüncü ayet. Bu Kur'an dedi, olsa olsa eski zamanlardan beri büyücülerin naklede geldiği çok etkili bir büyüden ibarettir. Azim olan Allah doğru söyledi.